Donut, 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 dun, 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 dun. Baby shark, dü, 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 baby shark, dü, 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 baby shark.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Evet, video sende Rüya. Gerisi sende. Sendeyiz.
Arkadaşlar ben örümcek adamım. Piu piu.
Düşme de şimdi burada bir örümcek adamken.
<laughs>
Evet, seni dinliyoruz.
Arkadaşlar yere bakın.
Baktık.
Bu mandalları kaç saniye tutacağız? Orada gördüğünüz gibi yanda da böyle yazıyor. O saniyede kaç saat sonra toplayacağız? Öyle bir challenge oynayacağız. Devamı sende.
Arkadaşlar, tamam bir dakika. Arkadaşlar şimdi Rüya bu aralar challenge'lara takmış galiba kafayı.
He bu arada ben miyim bilmiyorsunuz. Belki ben değilimdir.
He, belki bu Rüya değildir tabii ki de.
Belki robotumdur.
Evet, olabilir. Şimdi Rüya arkadaşlar bu mandalları gelmiş kendisi böyle görüyor musunuz bilmiyorum, bakın. Her yerde mandal var yerlerde. Bu mandalları yere attı. Rüya işte <laughs> bu mandalları kaç saniyede toplayacağını test edecekmiş. Umarım.
Test edeceğiz.
Yani sen bir saniye veriyor musun, onu söyle bize.
Yani saniye veriyorum ama aklımda hiçbir saniye yok. Mandallar bayağı yani bir saat falan sürerler.
Yok artık, daha neler.
Kaç saniye tutalım?
Yani bu mandalların toplanması 10 saniye sürmez.
Bir dakika, bir dakika. Bu arada arkadaşlar videoya başlamadan önce aşağıdan beni takip edebilirsiniz. Kanalıma videoya abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Ve like değil mi?
Like atın.
Evet. Şimdi arkadaşlar bir dakika.
Bu arada Instagram'ına bakabilir. Benim Instagram'ım var.
<laughs> Yok ki.
Annemin Instagram'ına bakın.
Evet şimdi.
Annem çok komik yani.
Şimdi bir dakika arkadaşlar, ben 10'a kadar sayacağım, tamam mı? 10 saniyede yandan akabilir. Yani saniyeleri görebilirsiniz. Bak çok saniye Rüya, şurada ne var Allah aşkına? Bunları toplamakta ne var yani?
Bu arada bu dayımın. <laughs> Can dayım da.
Tamam. Şimdi o zaman ben kamerayı şuraya sabitliyorum.
He bu arada Can dayımı da takip edin.
Tamam. Şimdi ama Rüya.
Dur dur.
Bir dakika dur dur, başlamadık daha, bir dakika.
Tamam. Kaç saniye onu unuttum. Dur şunu yanıma alayım da.
Şimdi bak. Tamam. Oo, sen de yani her şeye. 3'ten geriye kadar sayacağım. Başladıktan sonra 10'a kadar sayacağım. 3, 2, 1 başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 dakika dur.
Toplayamadın. Resmen toplayamadın.
Ya ama onda bitti anne.
Ne yapabilirim zaten, onda bitecek demiştim.
20'ye kadar say.
Hayır saçmalama, 20'ye kadar bunları.
Bana ne 20'ye kadar say.
<coughs> Ay gıcık tuttu.
Baştan başlıyoruz. 20'ye kadar sayacaksın.
Hayır, 20 saniyede herkes toplar.
Ya 20.
Bebekler bile toplar. 10 saniyede önemli olan toplamak. Sen böyle bir şaşırıp kaldın.
Tamam. 1, 2, 3.
Bekle. Hayır hayır, dur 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 dur. Rüya onları dök, onları dök. Olmaz olmaz, saymam.
3'ten geriye sayacağım. Ondan sonra 10'a kadar sayacağım. Hayır Rüya, ellerini çek, ellerini çek.
Ya.
Ellerini çek oradan. 3, 2, 1 başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ya hızlı sayma. Ya ya.
Evet, aferin.
<laughs>
Ama az önce az daha unutuyordun şunları. Gözümden kaçmadı. Tamam mı? Şimdi giderek saniyeleri aşağıya çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi 7 saniyede bakalım toplayabilecek mi?
Oo, 7 tane az mı?
Az daha.
Ya hayır. O zaman azıcık dökeceğim.
Ama rekor kıracağız Rüya.
Azıcık dökeceğim, azıcık.
Hayır, rekor kıracağız. Getir. Yere düştü, yere.
Ya ama çok zor toplaması. Tamam, bu kadar yeter zaten.
Bir dakika. Rüya bir araya topluyorsun hepsini.
Ya.
Öyle olmaz. Hayır. Bir dakika.
Ben şunlar kalsın burada ya.
Dağıt biraz. O zaman ne anlamı kaldı?
Hayır zaten az. 1, 2, 3 tane var.
İyi de rekorun bir anlamı yok o zaman.
3, zaten burada kaç tane var? Hadi, hadi say. 10 dakika tut.
Dağıtacağım, kusura bakma. Hepsini toplamadın zaten. Arkadaşlar 7 saniye sayacağız. Bir dakika dur şöyle. Şimdi 3'ten geriye kadar sayacağım. 1 deyince Rüya başlayacak. Ve 7 saniyede bakalım bu rekoru kıracak mı? Hazır mısın Rüya? 3, 2, 1. Bir dakika, bir dakika, olmadı. 2 dediğimde başladın. Dök onları.
Ya.
Hayır, her şeyin bir kuralı var. Hayır. 3, 2, 1 başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6,5.
Ya haksızlık ama bu ya. Ya bitti bile.
Ama sen oyalanıyorsun <laughs> ya. Sen oyalanıyorsun ama anneciğim ya. Ama sonra da küsüyorsun yani. Ne yapabilirim? Hemen sayman lazım. Bir de yarısını tutmuşsun yani sepetin içinde. Ben daha ne yapayım sana? Daha nasıl ben sana jest geçeceğim ya?
20'ye kadar var.
Ha, tamam 20'ye kadar. Tamam arkadaşlar. Bu seferlik 20'ye kadar sayıyorum. Ama 20'ye kadar zaten onu bak ben sana söyleyeyim. Hepsini dök. O zaman dağıtacağım, kusura bakma. Evet, hepsini dağıtacağım. O zaman onu zaten onları da yap, onları da yap.
Ben zaten daha zaten.
Bebekler bile yapar Rüya bunu. Önemli olan az saniyede çok mandal top. Öyle yok, öyle yok.
Ya çaktırmadan koyayım.
Dök. Dök. Şimdi 3'ten geriye kadar sayacağım arkadaş. Bir dakika. Hayır bak o zaman olmaz.
Ya ama haksız.
Haksızlık olur mu canım? Oyunun kuralı var. Şimdi hazır mısın? 20 saniye var zaten. Arkadaşlar şimdi bir dakika dur, acele etme.
1, 2, 3. Ya hadi.
3'ten <coughs> gıcık tuttu benim. Geriye kadar sayacağım. 0 dediğimde başlıyorsun. Duydun mu? Mandallar burada. 3, 2, 1, 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, yavaş, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
20'ye daha çok. Yerine koymadık. Ana! Burası değil orası. <laughs>
Aa, 20'ye kadar sana dedim ki bunu bebekler bile yapar, dedem bile yapar yani. Kusura bakma.
Dedem.
Şimdi al bakalım.
Dedem içeride.
Son mandal toplamayı 5 saniyede yapıyoruz. Al bakalım.
Hayır 5 daha.
Hayır, 5 saniye deneyelim diyorum ben bize. Zor olanı yap işte.
5 deyince gittim.
Nasıl?
Ben o zaman azıcık dökeceğim.
Tamam gel. Ya toplayamazsan da oyun bu zaten Rüya. Niye mızıkçılık yapıyorsun?
O zaman sadece bunlardan şöyle dökeceğim.
Tamam dök şimdi. Ya Rüya azıcık döküyorsun. Abartma istersen. Bunları herkes toplar. Tamam git.
Ya anne 5 çok az bir sayı. 1, 2, 3, 4, 5. O bitti.
Şimdi arkadaşlar bir dakika. Zaten şurada 3-5 tane mandal var.
Aa bak bu da var. Unutmuşum kenar.
Tamam da bunları bir araya topladım. Bunları böyle bir avuçladığın anda zaten sepetin içine atarsın. Önemli olan bunların dağınık olması, anladın mı Rüya?
Ay
Haksız mıyım arkadaşlar? Birazcık kenara köşeye şöyle serpiştirelim arkadaşlar.
şuraya da koyalım.
Evet. Yavaş kamerayı koyma.
Kamera.
Kenara koy, kenara.
Sen bacağına.
Bak şimdi buraya bıraktım. Tamam. Arkadaşlar zaten görüyorsunuz.
Hadi hadi ya.
Bir dakika anlatıyorum.
Konuşma. Çok heyecanlıyım.
Sepetin yarısı burada. Hatta daha fazlası. 3'te 1'i burada. Şimdi öğretmenim.
Bak öğretmenim şey olur.
<laughs>
Aaa, acıtıyor.
Arkadaşlar şimdi ben yine
Küpe olarak da takmıştım.
3'ten geriye kadar sayacağım. Rüya bir dakika, 0 dediğimde başlıyor, tamam mı?
Tamam öğretmenim. <laughs> Ya, hocam merhaba.
Bir dakika bekle. Arkadaşlar 5 saniyede top... Rüya gördüm çaktırmadan yaptığını.
Ya anne.
Şimdi 3. Bir dakika Rüya. 3, 2, 1, 0. 1, 2, 3, 4
Allah.
ve 5.
<laughs>
Oo, ne yapıyorsun Rüya?
Heyecandan elim titriyor.
Ya ne yaptın öyle Allah aşkına ya?
Neyse bunu da 5 saniye yapalım mı?
3, 2, 1, 1, 2, 3. Bilerek toplamıyorsun. Toplayabilirsin onları 2 dakikada.
Hadi hadi.
1, 2, 3, 4, 5. Toplayabileceksin, toplamadın.
0 dedin ama. Hayır sayacaksın, geriden sayacaksın sonra bakacaksın. Hadi 1, 2, 3.
Kalk ayağa, görmüyorum ki onları.
Tamam hadi.
3, 2, 1, 0. 1, 2.
<laughs> Çok güzel.
Yani Rüya var ya.
Yerine koymada da 5. 2 hatta.
Hayır, onu yaptın zaten. Neyi sayacağım?
Yerine koyma 6. Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
<laughs>
Ya Rüya Allah aşkına ya. Oyunun bütün kuralları şu an alt üst oldu. Neyse hadi gel bay bay yapalım.
Bir şey diyeceğim, bir dakika. Ödülümü kazandım.
Evet arkadaşlar, Rüya dön bakalım bize. <clears throat>
Ödülüm şu olsun bari.
Ne? Rüyacığım otur bir, otur bir, otur bir. Arkadaşlar şimdi bay bay diyelim.
Arkadaşlar bir daha söylüyorum, kanalıma ve şuradan beni takip edenler var mı bilmiyorum, yorum atın ve like.
Arkadaşlar bir dakika. Ve bize kocaman kalpler gönderin, tamam mı arkadaşlar? Kocaman. Rüya size öpücük gönderiyor bakın.
Ya.
<laughs> Dur dur, kamerayı vuracaksın.
Bunu.
Hoşçakalın arkadaşlar.